Herkese merhabalar arkadaşlar. Ali Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde 3+1 ayrı mutfaklı bir villamızın tanıtımını yapmak için geldim arkadaşlar. Bu villanın tanıtımını aslında ben 2 hafta önce çekmiştim. Fakat videoyu geç yükledim. Yani çok çektiğimiz video olduğu için sıraya alıyoruz. Geç yükledim. Yüklenene kadar da villanın maalesef ki satış rakamı arttı arkadaşlar. Müteahhit firma da bizi uyardı kendisi. Şu anda dedi o çektiğiniz fiyatlar güncel değil. Güncel rakamımız 3 milyon TL'dir diye bizleri uyardı. Biz de videolarımızı kaldırdık. Buradan bilgisini de verelim. Başka bir yerde farklı bir emlakçılarda da görürseniz eğer, ki gerçi herkes uyarıldı. Kaldırmışlardır büyük ihtimalle ki kaldırdılar. 2,5 milyon TL'den çekmiştik. Fakat şu anki güncel satış rakamımız 3 milyon TL. Biz de geldik tekrardan tanıtımını yapalım dedik. Hem izleyenler için bir bilgi vermiş olalım fiyat güncellemesi olarak, hem de yeni izleyenler için, yeni izleyecek olanlar için de bu bilgilendirmeyi sağlamak istedik arkadaşlar sizlere. Şimdi şöyle villamıza genel olarak baktığımız zaman yarıya kadar komple seramik döşeme, yerlerimiz de komple 60'a 120 seramik döşeme olarak görüyoruz. Ön tarafta güzel bir bahçe alanımız var. Bu arada ikisi de ön cephelidir. Burada iki tane satılık villamız var. İkisi de yan yana. Fakat şu anda bana göre burası biraz daha avantajlı. Niçin? Çünkü burası biraz daha burada köşe başında kaldığı için bahçe kullanım alanı yan taraftakinden biraz daha fazla. Yani ön tarafta bir bahçemiz var, bir de arka tarafta güzel bir bahçemiz var. Arka tarafta bir de alanımız da var giriş kısmında. O yüzden hani benim kendi fikrim burası yan tarafa göre birazcık daha avantajlı arkadaşlar. Ufaktan böyle bir villamızın içine doğru gidecek olursak yan taraftaki bahçe alanını zaten görüyoruz. Burada giriş kısmında güzel bir alanımız var. Buraya bir bahçe mobilya takımı atıp oturabilirsiniz. Ön tarafta da güzel bir pergole yaparsanız ön tarafta kapalı kış bahçesi haline de gelebilir. Onun da bilgisini verelim arkadaşlar. İçeri girdiğimiz zaman şöyle girmeden önce şöyle göstereyim ben bir. Aynalı güzel bir çelik kapımız var. Gerçekten güzel yapmışlar. Şöyle içeri alayım seni.
Giriş yaptığımız zaman sol tarafımızda mutfağımız, sağ tarafımızda güzel bir kullanışlı ayrı salonumuz mevcut arkadaşlar. Burada TV ünitesi olarak burayı düşünmüşler. Buraya güzel bir TV ünitesi koyabilirsiniz. Buraya da güzel bir oturma grubunu koyabilirsiniz. Yerlerimiz komple seramik döşemedir. Aynı şekilde dışarının 60'a 120'si ile buradakiler de birebir aynıdır. Doğalgaz tesisatımız hazır. Komple evimizin her yerinde döşeli. Yukarı baktığımız zaman güzel asma tavanlar görüyoruz. Ortada yuvarlak desen, yanlar komple dikdörtgen şeklinde yapmışlar. İç kısımlarına da siyah boya çekmişler. O da güzel durmuş. Spot aydınlatmalarımız var. İçerisinde de led döşemelerimiz var. Şu anda elektriğimiz olmadığı için evin içerisinde bunu göremiyorsunuz. Ama içleri komple led aydınlatma ile döşenmiş durumda. Aynı şekilde orta alan da böyle. Giriş yaptığımız zaman karşı tarafta bir el yıkamak için lavabo alanımız mevcut. Biraz karanlık çıkabilir. O yüzden hemen ufaktan gösterelim. Hemen yan tarafında da gerçekten güzel, kullanışlı bir ayrı mutfağımız mevcut arkadaşlar. Burada dolap kapaklarının etrafındaki çerçeveler antrasit gri. Tezgah aralığımızda yine 60'a 120 seramik kullanılmış. Dikdörtgen şeklinde kesimiyle. Bu da güzel yapmış. Granit mermerimiz mevcut. Lake kapaklarımız mevcut. Burada siyah füme camlar bırakılmış. Bu da mutfağı güzel yapmış. L bir mutfağımız. Burada karşı alanda bir buzdolabı yeri bırakılmış. Bu da hemen hemen 85 santim genişliğinde var arkadaşlar. Yani gerçekten güzel, kullanışlı bir mutfak olmuş. Burada da az önce dışarıdan bahsettiğim, yani buraya bir yemek masası atıldığı zaman burada yemek yapabilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz. Buradan da servis edebilirsiniz. Onun kolaylığı da mevcut. Sürgülü boydan güzel bir penceremiz bırakılmış. Gayet güzel olmuş. Yukarı çıkış yaptığımız zaman granit mermerleri görüyoruz. Merdiven aralığı geniş. Antrasit gri renginde alüminyum korkuluklarımız döşeli. Şimdi çıkış yaptığımız zaman bu katımızda orta katımızdır. 2 adet oturma salonu var. Bir adet de ortak kullanım banyo, lavabo alanı var arkadaşlar. Hemen yan taraftaki odadan başlayalım. Odalarımız gerçekten kullanışlı. Niçin kullanışlı? Dikdörtgen veyahut da bir çaplık yok. Gayet güzel. Kare.
Buraya yatağınızı atabilirsiniz. Dolabı karşıya koyabilirsiniz. Yatak buraya gelebilir, dolap karşıya gelebilir. İstediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Yerlere baktığımız zaman parke zemini görüyoruz. Ortak kullanımlar aynı şekilde laminat döşeme, özür diliyorum seramik döşeme. Yerlerimiz komple odalar hepsi parke döşeme. Bir de açık renk kullanmışlar. Duvarlar da açık renk. O yüzden çok ferah olmuş. Köşe bentlerimiz antrasit gri. Onlar da zaten kapı çerçevelerimiz olsun, pencere pervazlarımız olsun. Onların da hepsi antrasit gri olduğu için güzel bir uyum sağlamış. Şimdi aslında buraya girmek istiyorum. Biraz karanlık çıkacaktır. Çok uzun tutmayalım. Burada yağmur sensörlü başlığımız mevcut. Aynı şekilde manuel kablolu duş başlığımız da mevcut. Güzel bir duşakabin yapılmış böyle. Yapışkanlı aynı şekilde beyaz siyah şeritleri var. Arka tarafı antrasit gri renginde seramik döşeme yapmışlar. Kale marka gömme rezervuarlarımız mevcut arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. İçeri girme sebebim alanı görün diye. Geniş, ferah bir banyo. Hemen yan tarafında bir önceki baktığımız odayla hemen hemen aynı metrekarede. Bu biraz daha 1-2 metrekare daha fazladır. Ortalama metrekareleri 13-15 metrekare arasında arkadaşlar. Yine parke döşemelerimiz, spot aydınlatmalarımız birebir aynı. Çok fazla bir değişiklik görmüyoruz odalarda. O yüzden ekstra bir şeyler anlatmıyorum. Sade yapmışlar, şık yapmışlar. Hepsini de aynı model yapmışlar. Burada da güzel bir balkon alanımız var. Şimdi bu balkondan karşı tarafa baktığımız zaman şöyle bir ufaktan bir gösterelim. Şimdi burayı komple boş bir arazi olarak görüyorsunuz siz şu anda. Çünkü arsa değil. Hepsi zeytinlik. Hepsi zeytinlik olduğu için şu anda oraya inşaat yapılmıyor arkadaşlar. O yüzden önümüz şu anda komple boş. Ama tabii satışları yapıldı. Yani İstanbul'dan ve yurt dışından büyük firmalar buradan birçok yer aldı hepsi. Bunlar illaki imara açılacaktır. Şimdi bu şekilde sevenler için şimdiden keyfini çıkartabilirsiniz. İmara açılması biraz uzun sürecektir çünkü. Ön cepheli, önü komple bu şekilde açık. Onu da söyleyelim. İkinci katımızı da tanıttık sizlere. Bir üst kata çıktığımızda da arkadaşlar bir odamız yine aynı şekilde ortak kullanım banyo lavabomuz var. Ama buradaki detay çok güzel. Şimdi şöyle karşıdan bir göster istersen burayı.
Şimdi burada çıkış yaptığımız zaman hemen odaya girmiyoruz. Güzel böyle bir antremiz var. Bu antremizde de ne var? Burada hem çamaşır makinesi yeri hem de termosifon yeri yapmışlar. Şimdi burayı nasıl yapabilirsiniz? Buraya zaten prizleri de koymuşlar. Çok güzel bir gömme bir dolap yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Buraya çamaşır makinesinin gireceği yer, üst tarafa da termosifonun gireceği güzel kapaklı, buraya da raflı bir dolap yaparsanız eğer gerçekten çok güzel olacaktır. Kesinlikle tavsiye ederim. Hatta onun için yardımcı da olabiliriz. Şimdi burada da aşağıdakinle aynı değil. Malzeme kaliteleri aynı. Malzemeler de birebir aynı. Burada seramik kaplamayı tamamen aynı renkte görüyoruz. Beyaz açık renkte. Aşağı katta antrasit gri kullanmışlardı arka tarafa. Burası tamamen beyaz. Burada boydan bir duşakabin görüyoruz. Çift şekilde kapanır değil. Böyle çift kapaklı boydan bir duşakabinimiz var. Kale marka aynı şekilde kalite birebir. Ve üçüncü katımızdaki son odamız arkadaşlar. Teras katımız burası da. Şimdi buranın da bir güzelliği, genelde teras katlarında tavan yüksekliği düşük olur. Şimdi yani iskan alabilmek için burası normalde kaçak oluyor dümdüz olduğu zaman. Şimdi haliyle bu şekilde gelmesi gerekiyor. Şimdi buraya baktığımız zaman ben burada durduğumda tavan yüksekliğinin hemen hemen 3 metreye ulaştığını, belki de 3,5 metre olduğunu görebiliyoruz. Spot aydınlatmalarımız mevcut. Geniş, güzel kullanım. Yani güzel bir çocuk odası olabilecek bir oda arkadaşlar. Şimdi teras katımızda ne yapabilirsiniz? Buraya güzel bir pergole yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şu an mesela saat kaç? Şu anda saat 3.30 civarında. Yarıya kadar güneş gelmiş. Büyük ihtimalle 2 saat sonra burası tamamen güneş olacaktır. Çünkü biz doğu cephesindeyiz. Evimiz doğu cephesine bakıyor. Yani öğlene kadar gün ışığını alıyor. Öğleden sonra genelde gölgede düşüyor. Genelde gölgede oturabiliyorsunuz. Gerçekten güzel. Bu fiyatlara artık kalmadı diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten 0, 3+1 ayrı mutfaklı, önü komple açık, ön cephe, kendine ait müstakil girişi olan doğalgaz tesisatımız hazır. Gerçekten harika bir yapıya şu anda 3 milyon TL'ye sahip olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.